Kış ayı birçok hastalığa davetiye çıkartıyor. İlaç kullanmak istemeyen vatandaşlar da çareyi şifa deposu olan bu çorbalarda buluyor. Peki şifa deposu olan bu çorbalar hangi hastalıklara iyi geliyor?
Ya zaten bunu söylemenin anlamı yok çünkü Canan Karatay bile söylüyor, kelle paça diyor ilk önce. İşkembe var, kelle var, beyin var, tavuk suyu var, mercimek var, ezogelin çıkıyor. Yeri geliyor yayla çıkıyor çorbası. Ya çorba çeşitlerimiz bunlar.
İşkembe, kelle paça yani ağırlıkta. Tabii diğer çorbaları içeriz ama ağırlıkta yani işkembeyle kelle paça çok anı faydalı.
Kelle paça her gün vazgeçilmezim.
Her gün.
Yani evet.
En şifalı tabii ki de kelle paça. Kemik suyundan oluyor. Tamamen 6 saat 7 saat kemik kaynıyor kazanlarda. Ondan özünle çorba yapıyoruz. Bu şekilde.
İşkembe peki?
İşkembe de aynı. O da kemik suyundan oluyor. Ama bana sorarsan kelle paça daha faydalı derim tabii ki de her zaman.
Grip, soğuk algınlığı, bir haftadır geçmeyen bir gripim vardı. Gayet iyi geliyor. Bugün iyiyim çok şükür.
Biraz bende astım da var, biraz bronşit de var. Ve Allah şükür yani çorbalarımızda, şeyimizde o şifaları buluyoruz.
Kelle paça dediğiniz zaman tabii ki de soğuk algınlık olsun, ondan sonra protein olsun. Sonuçta tamamen özünü alıyorsun, ilik yağlarını alıyorsun. Ondan yapıyorsun çorbaları. Yani tabii ki de hepsinin ayrı bir şifası var. Tavuk suyu dediğiniz zaman tavuk kendi suyundan oluyor. Bu da aynı baktığın zaman. Yani kış aylarının vazgeçilmez çorbası bence tavuk suyu kelle paçadır. Değişmez.
Peki buradan bizi izleyen ev hanımları olur, yapmak isteyen vatandaşlarımız olur. Evde yapacakları püf noktası nedir çorba yapımının, kelle paçanın özellikle?
Yani tabii ki de kemik kaynatmaları lazım saatlerce. Onun yağını, suyunu, iliğini alıp ondan sonra terbiyeyle buluşturup sunum yapması lazım. Yani tamamen bu şekilde oluyor.
Sizin sırrınız da bundan ibaret mi?
Tabii ki de yani evet. Tabii ki de.
Karışık içiyorum ben. İşkembe, kelle paça, beyin. Çok iyi geliyor yani.
Isıtıyor mu içinizde?
Evet, evet.
Hastayken de bu çorbaları tüketiyor musunuz?
Yani haftada 3 gün 4 gün gelirim buraya.
Günde bir tane çorba içsinler.
Peki buradan son olarak neler söylemek istersiniz? Hasta olup da şifayı çorbalarda bulmak isteyenler.
Bursa'na ulaşabileceğimiz her yere ulaşmaya çalışıyoruz. Yani şifamızı dağıtmaya çalışıyoruz.